Arkadaşlar çok fena hastalandım. Şu halime bakın.
Ne olmuş sana?
Babacım iyi misin? Çok kötüyüm arkadaşlar. Bayağı bir hastayım. Örümcek kız bana çorba hazırlar mısın?
Olur aşkım, hemen hazırlıyorum. Bak aşkım, kelle paça hazırladım, iyi gelir.
Teşekkür ederim örümcek kız, eline sağlık. Babacım nasıl hasta oldun? Bilmiyorum örümcek çocuk, çok fena hastayım. Bari şu çorbayı sıcak sıcak içeyim. Hmm, oh be arkadaşlar, oh, oh içelim. Tamamdır.
Aşkım doktora git istersen.
Yok örümcek kız, doktora gitmeme gerek yok. Ben evde geçiririm bu hastalığı, bir şey olmaz. Kim çalıyor kapıyı ya? Kim o? Allah Allah, seslenmiyor da. Ha? Na, bunlar benim çay ocağının müşterileri.
Abi çay ocağını ne zaman açacaksın? İki gündür bekliyoruz.
Evet kral, artık aç şu çay ocağını da birazcık çay içelim.
Abi senin çayı içmeden kendime gelemiyorum.
Arkadaşlar durun, sakin olun, zaten hastayım. Ne çay ocağından bahsediyorsunuz? Şu halime bakın.
Kral bari anahtarını ver de biz açalım, biz çayımızı içelim.
Evet kral, lütfen yapma bize bunu.
Üzgünüm arkadaşlar, hastalığım geçene kadar çay ocağını açamam. Ben iyileşene kadar Tarık'ın çay ocağına gidin.
Yuuu.
Yo.
Adamlara bak, bir de beni yuhalıyorlar. Bu halimle ben nasıl çay ocağını açabilirim? Bir söyler misiniz bana?
Aşkım bence git yatağında dinlen.
Evet babacığım. Doğru söylüyorsunuz, birazcık dinlenmem lazım.
Yuuu.
Yo. Sen çay ocağını açmazsan biz de çay ocağını yakarız.
Bir daha Ferited çaydan çay içmeyeceğiz.
En kötü çaycı Ferited çay.
Ana, birileri Ferit'in çay ocağını yakıyor. Niye yakıyorlar acaba, gidip konuşayım. Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne oldu Tarık Bey?
Hayırdır, yangın çıkmış burada, ne oldu burada?
Biz çıkarttık bu yangını.
Niye çıkarttınız? Çünkü Ferited hastalığını bahane ederek çay ocağını açmıyor.
İki gündür bekliyoruz.
Bekleye bekleye heykel olduk.
Hastalığını bahane ederek açmıyor. Anladım, tamam. Onunla konuş, çabuk çay ocağını açsın, yoksa bu çay ocağını havaya uçuracağız.
Evet.
Tamam bekleyin, konuşacağım onunla. Allah Allah, Ferited hasta olmuş arkadaşlar. Durun bir gidip Ferited'le konuşayım.
Aşkım bu ilaçları tok karnında içersen iyileşirsin.
Sağ ol örümcek kız, öyle yapacağım. Allah Allah, kapı gene çalıyor. Kim geldi gene ya? Kim geldi? Kim o?
Ben geldim.
Aa, Tarık gelmiş. Hoş geldin Tarık.
Kardeşim hoş bulduk. Oo, çok hastalanmışsın.
Evet Tarık. <laughs> Hastalıktan ölüyorum.
Ben de senin hastalığını geçirecek iksir bulunmakta.
İksir mi? Benim hastalığımı geçirecek.
Evet.
Nasıl bir iksirmiş o Tarık? Hastalığım şu anda geçirir mi o şimdi onu içsem?
Evet geçirir.
Ver bakayım Tarık, içeyim mi deneyeyim.
Al iç.
Tarık, bu iksirin garip bir ismi var. Beni trollemiyorsun değil mi?
Yok canım, sen niye trolleyim?
Dur bakayım, içiyorum arkadaşlar. Oh be, içtim. Aa, iyileştim.
Ya dedim sana.
Aa aşkım turp gibi oldun.
Evet babacığım, yaşasın, iyileştim. Tarık ellerin dert görmesin kardeşim, Allah razı olsun.
Ne demek oğlum ya, ben iksirci Tarık.
Oh be, yemin ederim iyileştim. Tarık ama ben çok acıktım.
Nasıl çok acıktın?
Of, bu iksir bayağı bir açlık yapıyormuş. Örümcek kız bana yemek hazırlar mısın?
Tamam aşkım
Oh eline sağlık. Dur bir yiyeyim şunu arkadaşlar. Oh, Allah Allah gene acıkıyorum arkadaşlar ya. Of of örümcek kız ben çok açım.
Aşkım bir tane daha yapayım.
Sen daha yapsana. Tamam örümcek kız eline sağlık. Nom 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 nom. Oh be Allah Allah bir türlü doymuyorum.
Aa aşkım ama bu kadar da yenmez.
Örümcek kız bir çekilsene, buzdolabından yemek yiyeceğim. Mantı varmış, mantı yiyelim arkadaşlar. Allah macun varmış, lahmacun da yiyelim. Aha kelle paça, hemen yiyelim bunu da. Of doymuyorum bir türlü ya. Tarık sen bana ne yaptın?
Bilmiyorum, iksir yanlış olabilir.
Allah Allah dünyaları yedim bir türlü doymuyorum. Şu hamburgeri de yiyeyim. Babacım çok yedin. Evet çok yedim farkındayım. Ekmek var, bunu da yiyelim arkadaşlar. Allah Allah. Antep fıstıklı baklava, şunu da yiyelim. Allah Allah hala doymuyorum. Çiğ köfte yiyeceğim bir de. Arkadaşlar bütün buzdolabındaki yemek bitti. Hıyarı da yiyelim.
Aşkım dur sakin ol.
Arkadaşlar şu halime bakın, göbeğim çıktı. Kilo aldım yemin ederim. Çekil örümcek kız, buzdolabında yiyeceğim. Hadi bakalım. Oh, ay, örümcek kız bu buzdolabının tadı mı tuzu yok ne bileyim anlamadım.
Aşkım buzdolabı yenir mi hiç?
Yenir örümcek kız, birazcık tuz eklesek yenirdi. Babacım dur sakin ol. Şu televizyonda yiyeceğim arkadaşlar. Yiyelim bakalım bir tanesi. Oh be. Ya bunun da karabiber eksik ya. Üstüne birazcık karabiber atsak biraz lezzetli olurdu.
Ay aşkım midem bulandı, televizyonda yenir mi hiç?
Ne yapayım örümcek kız, doyamıyorum doyamıyorum. Hmm, şu koltuklar lezzetli görünüyor. Şu koltukları yiyeyim bari arkadaşlar. Of of be. Kırmızı olanın tadını bayağı beğendim arkadaşlar. Lezzetliydi, şekerli bir şeydi. Bir de şunu yiyelim. Hmm, bu yeşil elmaya benziyor bunun tadı. Bunu yiyelim bir de arkadaşlar. Hmm, o da tadını çok beğenmedim. Sarıyı yiyelim bir de arkadaşlar. Sarıyı yedik. Hmm, limon gibi tadı var yalnız. Şu masayı da yiyelim. Hmm, oh be, ne kilo aldım ya. Şu halime bakın arkadaşlar. Göbekli Ferited oldum.
Bence kaçalım, bu bizi de yer ha.
Baba bizi yeme sakın.
Aşkım bizi yemeyeceksin değil mi?
Merak etmeyin ya, sizi hiç yer miyim? Yani alternatif kalmazsa belki yiyebilirim. Şuradaki vazoyu da yiyelim arkadaşlar. Ee, bitkilerin tadı çok kötü oluyormuş. Neyse daha fazla evi yemeyeceğim arkadaşlar. Evi yemekten evde eşya kalmadı. <laughs> Arkadaşlar o kadar fazla açım ki şey sokak direklerini yiyeceğim. Ne yapayım arkadaşlar, çok açım çok açım. Şunları bir yiyelim şöyle. Nım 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 nım. Bu sokak direkleri bayağı lezzetliymiş arkadaşlar. Tuzlu tuzlu. Oh oh. Uy, şunu yiyeceğim arkadaşlar. Bu kesin çok lezzetlidir. Yiyelim. Hmm, şekerli şekerli elma gibi. Şunu da yiyelim arkadaşlar.
Ana bizi Ferited delirdi. Sokak direklerini yiyor.
Ne yapayım Tarık, doymuyorum. Şuna bak. Şunu da yiyelim. Aha petrol şeylerini yiyeceğim arkadaşlar. Bunlar var ya o kadar lezzetlidir ki. Sulu suludur hem de benzinli benzinli. Oo yiyelim bakalım. Nım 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 nım. Oh be. Eyvah benzinlik patladı. Ne yaptın evime, ne yaptın? Tarık özür dilerim, kusura bakma, benzinliğin patlayacağını düşünmüyordum. Aa, evimin yarısı gitti, senin yüzünden gitti. Tamam Tarık dur dur dur, ateşi söndüreyim bari, ateşi söndürürsem evin yanmaz. Eyvah arkadaşlar, Tarık'ın evini patlattım yanlışlıkla. <laughs> Şöyle söndürelim.
Gel buraya, vallahi işini bitireceğim seni. Gel buraya.
Dur Tarık vurma. Tamam Tarık. Oğlum vallahi senin kafanı gözünü kıracağım. Gel buraya. Tamam Tarık dur, bilerek yapmadım. Gel buraya diyorum sana, gel buraya. Vallahi işim bitti. Olamaz arkadaşlar, Tarık peşimde. Acaba Tarık'ı mı yesem? Eyvah. Tarık evini patlattığım için bana çok sinirli. Ne yapacağım ben şimdi? Tarık peşimde. Gel buraya. Bana ne Tarık, o iksiri bana içirmeseydin. O iksiri içtiğim için bu haldeyim şu anda. Tamamdır arkadaşlar, Tarık peşimi bıraktı. Ha? Bu ne lan böyle?
Oğlum benim, matematikten yüz aldığın için sana bu arabayı satın aldım.
Aa, teşekkür ederim babacığım.
İyi günlerde kullan arabanı, tamam mı oğlum?
Evet babacığım, çok iyi günlerde kullanacağım.
Şuna bak, milletin babası matematikten yüz aldığı için Ferrari alıyor. Benim babam matematikten yüz alsam beni sopayla kovalardı. <laughs> Uy, çok lezzetli görünüyor. Yesem mi acaba? Bayağı bir açım arkadaşlar, biliyor musunuz? Kırmızı şeyler de çok hoşuma gidiyor. Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Sen de kimsin birader?
Ya bu araba çok güzel görünüyor da ben bu arabayı yiyebilir miyim?
Ha?
Evet, yiyeceğim ben bu arabayı. Şöyle izin verirseniz yemek istiyorum ben bu arabayı. Nom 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 nom. Oo, hayatımda yediğim en lezzetli yemek, en lezzetli araba.
Aa baba, adam araba yedi.
Ne yaptın sen? O arabanın değeri beş milyon dolar daha, ay kalbim. Ay.
Ana, senin baba vefat.
Aa baba.
Ne olmuş ya, altı üstü araba yedim yani. <laughs> Ne bileyim arkadaşlar, çok lezzetli görünüyordu. Ana, birileri benim çay ocağımı yakıyor. Hey, ne yapıyorsunuz çay ocağıma he? Ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Ana bize Ferit'e ne olmuş?
Kral kocaman olmuşsun.
Abi biz yakmadık onu, söyleyeyim yani.
Bırakın palavrayı, dükkanı açmadığım için benim dükkanımı yakarsınız he? Şimdi hepinizi topunuzu yiyeceğim. Hastaydım diyorum, anlamıyorsunuz beni. Gelin bakayım buraya. Şimdi acaba hanginizi yesem? <laughs> Ha ha ha.
Abi lütfen onu ye, beni yeme.
Abi lütfen onu ya asıl beni yeme, benim on tane çocuğum var.
Ona karar vereceğiz birlikte, siz durun. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu anda sağda ve solda iki tane video var. Ben bayağı bir hastaydım arkadaşlar bu videoyu çekerken. Lütfen yorumlarda geçmiş olsun dileklerinizi yazın. Sizce soldaki köylü müyüm yoksa sağdaki köylü müyüm? Yorumlarda kesinlikle yazın arkadaşlar. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Hadi bakalım Ferited ailesi, sağda solda çıkan iki videoyu tıklayın arkadaşlar. Umarım iyileşirim. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın.